Artık bir ThetaHealing eğitimi almak istiyorsan merak edebilirsin kaç eğitim var, kaç tane eğitim almalıyım, hangi eğitmenden almalıyım gibi sorular olabilir kafanda. ThetaHealing'in deneyiminizi arttırdıkça daha da üstüne koyabileceğiniz birçok eğitimi var. 20'nin üzerinde eğitim var aslında. En başta alacağın temel DNA dediğimiz, Basic DNA dediğimiz eğitim olacaktır. Bununla başlayacaksın ve bu tekniği kullanmak hoşuna giderse istediğin eğitimler üstüne sırayla alabileceğin eğitimler var. Her bir eğitim için bazı öncelikler olabiliyor. Yani istediğin sırada alamıyorsun. Önce bazı gereklilikleri yerine getirmen lazım. Mesela temel DNA'yı almadan diğer eğitimleri alamıyor olman gibi. Bu da çok mantıklı çünkü gelişme düzeyine göre deneyimi arttırarak eğitim alacaksın. Hangi eğitmeni seçmeliyim? Çok güzel eğitmenlerimiz var. Bu alanda bütün eğitmenlerimiz çok kıymetli. Sen yine kendi eğitmenini, seninle en uyumlu olan, en iyi çalışabileceğini düşündüğün eğitmeni seçerek karar vermelisin. Bunun için de belki birkaç eğitmenle görüşmen iyi olabilir. ThetaHealing eğitimlerinin hangileri olduğunun detayını görmek istiyorsan burada ekranda Vianna Stibal'ın sitesinden bu bilgilere ulaşabilirsin. Her bir eğitimin belirlenmiş standart minimum bir ücreti var. O minimum rakamları bütün eğitmenler uygulamak durumunda.